Aralık Mag'in sunduğu yeni podcast yayınımızdan herkese selamlar. Bugün Oğuzhan'la sosyal mesafemizi kırdık ve yan yana bir podcast yayını yapacağız. Uzun zaman sonra böyle bir şeyi yapmanın heyecanı ve özlemi içerisinde yanıp tutuşuyormuşuz. Oğuzhan, hoş geldin.
Hoş bulduk öncelikle. Ya bir süredir online yapıyorduk podcastleri ve yan yana olmak gerçekten çok farklı. Yeniden böyle yan yana olmak güzel oldu.
Yani bir yandan da fakirliğin gözü kör olsun. İki tane ayrı mikrofonumuz yok. Ortada bir tane mikrofonla birlikte bir Oğuzhan eğiliyor, bir ben eğiliyorum. Böyle kayıt alıyoruz.
Sıcak temas bir bölüm olacak. Yani şimdiden dikkatli olun. <laughs>
Covid olursak da hepinize buradan sevgilerimizi gönderelim şimdiden. Şimdi bu yayınımızda şöyle bir planımız var. Biz podcast yayını çekmediğimiz dönemde gerçekten Aralık Mag için çok iyi içerikler oluşturduk. Çok iyi atölyeler gerçekleştirdik. Bunları bizi sadece podcast'ten takip edenler için kısa bir özet geçip işin sonunda bir Z raporu oluşturalım istiyoruz. Ve yayınımıza başlıyoruz. İlk olarak Ahmet Sel'in Fotoğraf Konuşmaları isimli bir podcast yayını var. Dinlemeyenler ya da abone olmayanlar mutlaka tüm podcast platformlarından bu yayına ulaşsınlar. Ya mesela Google Podcast ya da Apple Podcast'e girip fotoğraf konuşmaları yazarsanız Ahmet Sel'in birbirinden değerli yaptığı röportajlara erişebilirsiniz. Biz bu fotoğraf konuşmalarına yine yazar arkadaşlarımızdan, hatta dergimizin fotoğraf editörü Cemre Tosun'la birlikte katıldık. Elimizden geldiğince Aralık Mag'in ismi nereden çıktı, Aralık Mag içerikte neler hedefliyor ya da gelecekte neleri hedefliyor, şu anda mevcut konumumuz ya da dergi içeriğinin devamlılığını nasıl sağlıyoruz? Aslında bunların hepsine cevap verdiğimiz bir bölüm oldu. Oğuzhan tabii burada dışarıdan bir izleyici olarak neler düşünüyor onları ben de merak ediyorum. Hemen soruyu Oğuzhan'a yöneltiyorum.
Şimdi şöyle, Ahmet Sel gerçekten çok değerli bir fotoğrafçı ve podcast dünyasında da Türkiye tarafında fotoğraf adına güzel içerikler üretiyor. Biz de bir süredir dinliyorduk. O da bizi dinliyor <laughs> zaten. Ve böyle bir şeyle geldi. Konuk almak istediğini söyledi. Ben de bir dinleyici olarak İlker ve Cemre'nin katıldığı bu podcast'i dinledim. Aralık Mag'i anlatan güzel bir yayın olmuş gerçekten. Emeklerinize sağlık diyorum.
Rica ediyoruz.
Yani ben gayet keyif aldım. Bu Aralık Mag'i anlatan güzel bir bölüm.
O zaman buraya bir alkış sesi koyar mıyız ya?
Bence ekleriz sonradan unutmazsak.
Boş ver hocam, biz kendimiz yapalım fakir fukara olarak.
<laughs>
<laughs> <laughs> Buradan Ahmet Sel'e de Cemre'ye de ben de teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü pırıl pırıl bir yayın oldu. O zaman yaptığımız etkinliklerden 2 numaraya geçiyoruz. Burada Tomas Hetmanek'le bir alternatif fotoğrafa giriş atölyesi yaptık. Baştan sona şahane bir eğitimdi. Yani şöyle düşünün, alternatif fotoğraf tekniği ya da arka planı ile ilgili çevrede çok fazla veri bulamıyorsunuz ya da bu işe gönül vermiş insanlara erişiminiz çok zor. Thomas'la biz bunu tabii masaya yatırdık. Aralık Mag bünyesinde bunu nasıl gerçekliğe taşıyabiliriz diye. 3 gün olmasına karar verdik. Hatta haftanın pazar gününe denk gelen 3 gün, yani 3 hafta boyunca devam etti eğitimimiz. Şöyle başladı. İlk önce alternatif fotoğrafın kavramlarından ve ne tipleri olduğundan isimlerini özellikle inceledik. İkinci bölümde bu tekniklerle yapılan baskılar ve fotoğraf okumalarıyla devam etti. Yüksek katılım vardı. Hatta ikinci bölümde çok interaktifti. Böyle insanlar soru cevap gittik sürekli. Üçüncü bölümde de aslında harika bir final yaptı Thomas. Burada ilahi müdahale dediği aslında baskılarımızın oluşum sürecinde yer alan bazı aksaklıklar ya da sonradan yapılan herhangi bir müdahaleyle ilişkili fotoğrafçının kendini öznel olarak gerçekleştirebildiği müdahalelere değindi. Sen de bu eğitimin içindeydin. Eğitimi tabii Google Meet'ten gerçekleştirdik. Senin görüşlerin nedir? Mesela Thomas'la nasıl gerçekleşti bu eğitim?
Şimdi öncelikle çok değerli bir eğitimdi. Neden diye sorarsan, internetten kaynak olarak çok bence bir kaynak yok. Türkçe kaynak zaten hiç yok gibi bir şey. Thomas bizlere bunu sundu ve çok güzel aktardı. Çok değerli bir bölümdü. Alternatif fotoğraf adına ben de çok şey öğrendim. Farklı baskı teknikleri olsun. Eski dönemlerde çekilen analog fotoğraflar nasıl değişiklikler yapılıyor? Ortada bir yazılım yok, bir şey yok ama o fotoğraflarda nasıl düzenleme süreçleri görülüyor? Fotoğrafın tarihinde ilk başlarda nasıl başlamış bu durumlar? Hangi kameralarla, hangi ekipmanlarla, insanlar nasıl fotoğraf çekmeye başlamış gibi çok temel ve güzel bilgiler öğrendim.
Bu eğitimi kaçıranlar için şöyle bir o zaman yeni bir sürpriz haber verelim. Thomas'la yaptığımız bu eğitim aslında birinci bölüm diyebiliriz. Yani 3 bölümden oluşan bir paketti. Fakat ilerleyen zamanlarda, yani 3 ay ya da 6 ay sonra biz bu eğitimi tekrarlayacağız. Mutlaka Aralık Mag'in Instagram hesabını ya da bu podcast yayınımızı takip edin. Çünkü güncel bilgileri size mutlaka ulaştıracağız. Thomas da tabii tarihi netleştirdikten sonra.
Gelelim 3 numaramıza. 3 numara yine bizim Aralık Mag'in kendi bünyesinden Rukiye Nur Yaman'ın klasikleşen ikinci bölümünü yaptığımız eğitimi Siyah Beyaz Film Banyosu Atölyesi'ydi. Orada da katılımcı sayımız gerçekten bizim tahminlerimizin çok üstünde gerçekleşti ve bu katılımlar bizi sevindiriyor gerçekten. Çünkü oradaki bizim kendi imkanlarımızla elde ettiğimiz bazı bilgileri direkt dinleyiciyle buluşturmak ya da bu işte uğraşanla buluşturmak bize büyük bir heyecan katıyor. Bir sonraki adıma geçmemizi sağlıyor. Rukiye'ye buradan çok teşekkür ediyoruz. Hatta ilk atölyesini birinci bölümü birlikte gerçekleştirmiştik. Ben biraz fotoğraf tarihinden giriş yapmıştım. Sonrasında o sırtlamıştı eğitimi. Bunu da sen tabii izledin. Dışarıdan bir gözle diyeceğim <laughs> tekrar. Ama içimizden bir gözsün.
Evet.
Tamam, onu da belirteyim.
<laughs>
İçimizden bir göz olarak bu eğitim hakkında neler düşünüyorsun?
Şöyle siyah beyaz biliyorsun analog, yani benim de sevdiğim bir şey ama banyolama sürecini bir tek hani senle beraberken deneyimleyebilmiştim. Fakat bu eğitim sonrasında acaba kendim de yapabilir miyim diye biraz üzerinde düşündüm. Ki eğitimin içerisinde katılan birçok arkadaş da aslında bunu kırmak için yaptığımız bir eğitim olduğunu onlara da söyledik. Siz de yapabilirsiniz. Hani en kötü birkaç filminizi batırırsınız ama bunu yapabilirsiniz. Aslında bu yapılmayacak bir şey değil. O mesajı vermek ve hatta sonrasında sanırım yapanlar da oldu. Fotoğraf gönderenler oldu. Güzel, değerli bir eğitim olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu eğitimlerin biz video kaydını alıyoruz. Fakat Aralık Mag'in kendi arşivine koyuyoruz. Şu an için onları yayınlama planımız aklımızda hep var. Ama bunların kurgulanması ve hayata geçmesi biraz zaman alacak. Bir de ben şundan yanayım. Yani bu eğitimlerin başvurularını hepsini internetten açıyoruz. Ve bu eğitimlere katılanlar biraz ayrıcalıklı olması inancındayım. Çünkü o an öğretiliyor ve eğitim hocasıyla birlikte o anda her şeyi öğreniyorlar. Yani evet, bu belki şu an eğitim gerçekleşmiş ve zamana salınmış bir şey olabilir. Ama arşivimizde var. Keyfimize bir ara muhtemelen onları da yayınlarız. Şimdi o zaman yeni bir konu başlığımıza geçelim. Çağdaş Kul. Çağdaş Kul'la siz de podcast'imizi takip edenler olarak bundan bir önceki yayında Çağdaş Kul'la şahane bir röportaj gerçekleştirdik. Çağdaş hem vizyonu hem Türkiye fotoğrafının geleceği açısından, ben hatta çizgisini ve fotoğraflarını Yani bir fotoğrafçıya şuna benzetiyorum, buna benzetiyorum demek belki şey değildir. Böyle çok hoş bir durum olmayabilir ama ben Alex Webb çizgisinde görüyorum Çağdaş'ı. Umarım Alex Webb'i solda sıfır bırakır, fotoğraf tarihine şöyle göğsümüzü kabartarak ismini yazdırır. O zaman da şey deriz. Ya bu Alex Webb Çağdaş Kul'a ne kadar benziyor deriz.
<laughs>
Böyle güzel bir anımız olur. Çağdaş bizi kırmadı gerçekten, sağ olsun. Bu dönemde bir diş hekimi olmasının yanı sıra filyasyon ekibinde yer alıyor. Ve o kısıtlı zamanında bize zaman ayırıp bir podcast yayını çektik. Buradan kendisine de şükranlarımızı gönderiyoruz. Oğuzhan, sen de röportaj yapanlardan biriydin.
Yani gerçekten çok değerli, çok farklı bir çizgisi olan fotoğrafçı Çağdaş Kul. Sağ olsun kırmadı. Şahane de cevaplar verdi. Çok eğlenceli bir bölüm oldu.
Bence de.
Dinleyin. Bir önceki bölüm.
Peki biz sizi nereden dinleyeceğiz Oğuzhan Bey? Dinleyin diyorsunuz ama.
Yani <laughs> bizi www.aralıkmag.com adresinden Google Podcast, Apple Podcast, Deezer Podcast, Amazon Podcast, daha saymadım, <laughs> Spotify saydım.
Saymaz.
Spotify'dan.
En basit şeyini, en çok dinlenen yer Spotify.
<laughs> En çok Spotify'dan dinleniyoruz. İstatistikleri takip ediyoruz.
Şimdi sen www deyince aklıma şey geldi. İsmail YK'nın www.bomba bomba öyle bir şarkısı vardı. Daha dijital dönem yeni yeni gelmeye başladığı sıra. O zaman çok da limon sıkmayın sohbetin içine. 5. aşamaya geçiyoruz. Çok yakın tarihte Instagram üzerinden şöyle bir duyuruda bulunduk. Biz dedik blog açıyoruz ve bu blog içeriğinde içerik üretmek isteyen yazarlarımızın başvurularını bekliyoruz diye. Oradan da ciddi bir katılım geldi, ciddi bir başvuru geldi. Hepsiyle böyle tek tek gerçekten yazdıklarınızı okuduk. Hepsi bizim adımıza çok değerli. Yakında blogumuzu hayata geçireceğiz. Yeni bir ekiple birlikte. Hatta dergi içeriğinde yazan arkadaşlarımızdan blogda yer almak isteyenler de bu ekipte yer alacaklar. Oğuzhan tabii yazılım sürecini ya da web sitesini kodlama sürecini bireysel yürütüyor. Onunla ilgili de aslında senden de bu süreçle ilgili bilgilendirme alabiliriz.
Yani blog şu an tabii daha hala gelişme aşamasında olan bir proje bizim için. Ve biraz da içeriye yazar kadrosuna ekledikten sonra daha da iyi şekilleneceğini düşünüyorum ben. Zaten buradan da başvuran arkadaşlara şunu söyleyelim. Ya bu beraber geliştireceğimiz bir platform. Belki daha sonrasında sizin de önerilerinizle çok daha geliştirebilir ve farklı bir noktaya getirebiliriz.
Gerçekten beklediğimden iyi bir katılım oldu.
Evet, katılım gerçekten iddialı bir katılım var. Bir de sıklıkla gelen bir soruyu ben yanıtlayayım. Çünkü şöyle sorular geliyor. Biz bu blog içeriğinde ne kadar sıklıkla yazı üretmeliyiz? Ne tip bir çerçevemiz olacak? İşte sınırlarımız ne olacak vesaire. Biz Aralık Mag olarak hiçbir zaman kendi kurallarımızı her zaman kendimiz belirledik. Yani Aralık Mag'in tabii ki bazı deadline'ları oluyor çünkü dergiyi yetiştirmek adına. Fakat sen şunu yazacaksın, bu içerikte bu tarihe yetişecek vesaire. Hadi bakalım hadi, kırbaçlanmış bir durum yok. Ve ben onlara hep şu cümleyi kuruyorum. Biz kuralları sevmediğimiz için sevdiğimiz işe de kuralları dahil etmiyoruz. Yani burada oluşturacağımız blog içeriğine başvuran yazarlarla birlikte aslında bu maddeleri kendimiz belirleyeceğiz. Onların da içi rahat olsun. Yani böyle çok kasınç bir ekibe dahil olmuyorlar.
Ya tabii sonuçta aralarında öğrenci var, çalışan insanlar var. Yani herkesin günlük hayatta bir yoğunluğu var. Bu da bizim hani katılabileceğiniz gönüllü esasıyla olan bir proje. O yüzden tabii ki hiçbir zaman böyle zorlama gibi bir durum olmayacak.
Bence de. O zaman son konu başlığımızı da inceleyelim ve artık podcast yayınımıza son verelim. Çok heyecanlıyız çünkü Aralık Mag'in 1. yılı geliyor. Aralık Mag'in 4. sayısı geliyor. Şöyle hesaplayalım. 3 ayda bir yayınlanan dergi 4. sayısında ne oluyor? 12. ay buluyor.
<laughs> Bravo.
Yani 1 yaşına giriyor.
<laughs> Bravo.
Hocam Aralık Mag gerçekten böyle toprağa tohumu atarsın ve onun filizlenmesi için böyle çok üstüne titrersin. O yavaş yavaş filizlenir, toprağa köklerini salar ve yavaştan büyümeye başlar ya. Aralık Mag artık o kıvama geldi. Burada tabii ki içerik üreticilerimizin, yazarlarımızın değeri çok büyük. Ama biz yazdığımızda eğer onu okuyan, onu dinleyen bir kitle olmazsa inanın yazdığınızın, ürettiğinizin hiçbir anlamı yok. Buradan podcastlerimizi dinleyen, dergilerimizi okuyan, fikirlerini bizlere ulaştıran herkese inanın çok teşekkür ediyoruz. Sizler bizim o tohumlanma sürecimizde, dallanıp budaklanma, kök salma sürecimizde suyumuz, güneşimiz oluyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederiz. Dördüncü sayımıza bir haftamız kaldı. Haftaya yarın pazar günü 21 Şubat saat 21'de yine yayın hayatına başlıyor. Çok emek verdik. Gece gündüz hakikaten çalıştık. Tasarım sürecimiz hala devam ediyor. İlk taslakları oluşturmak üzereyiz. Bununla ilgili eklemek istediğim bir detay var mı?
Az önce söylediklerin çok güzeldi. Artık Aralık Mag'le ilgili şunu ben kendimce çok iyi hissediyorum. Yani bir etkileşim yaptığımızda, bir etkinlik yaptığımızda Gerçekten geri dönüşler geliyor. Eskiye göre çok daha fazla geri dönüşler geliyor. Olumlu olumsuz biz hepsini okuyoruz ve hepsini değerlendiriyoruz ve büyümeye devam ediyoruz. Yani bizi okuduğunuz, desteklediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkürler. 4. sayı gümbür gümbür. <laughs> Vallahi.
Bence de. Şunu yalnız söylemeyi unuttuk. Son dönemin popüler uygulaması bir ClubHouse diye bir uygulama geldi. Böyle göktaşı gibi hayatımıza düştü. Biz de Aralık Mag olarak orada fotoğrafı yaşatmak. Çünkü bizim her platformda bu fotoğraf konusunu taşıma misyonumuz var gibi hissediyoruz tabii. İyi ki de böyle yaptık çünkü orada da geri dönüşler çok iyi.
Evet.
Biz Cuma günleri 2 hafta önce saat 21.00'da bir etkinlik dizisine başladık. Hatta ilk etkinliğimizde analog fotoğrafçılığı ele alarak analog ve dijitale dönüşen bu fotoğraf dünyasını inceledik. Orada inanın o real time gerçekleşen bir şey ve kayıt yok. Buna rağmen yani 30 bandında dinleyici vardı. Hatta dün 40'ı aştık.
Evet.
Bu gurur verici bir durum. Dün de hatta sokak fotoğrafçılığı ile ilgili bir bölümümüz oldu. Şimdi buna nasıl erişebilirsiniz? Tabii ClubHouse sadece şu an Apple'da ve davetiyeyle girilen bir platform. Ama olası bir durumda Apple'ınız varsa ve bu uygulamaya giriş yaptıysanız, Apple demeyeyim ya, iOS bir cihazınız varsa saat 21.00'da her cuma bu etkinliğe siz de dahil olup fikirlerinizi beyan edebilirsiniz.
Yani evet.
Tamamen dışarıya açık gerçekleşiyor. Yani hem beni İlker Şimşekcan hem Oğuzhan'ı, Oğuzhan Kalelioğlu hesaplarını takip ederseniz zaten biz uygulamaya giriş yaptığımızda o konu başlığına siz de erişmiş olursunuz.
Vallahi işte kayıt olmuyor. <laughs> Oranın da öyle bir durumu var. O yüzden hani gelirseniz seviniriz tabii. Bir de etkileşimli bir durum var orada. Yani buradaki böyle karşılıklı podcast gibi değil. Çok farklı deneyimleri olan arkadaşlar söz alıp anlatımlar yapıyorlar. Ya biz de keyifle dinliyoruz. Bekleriz. Bence çok güzel gidiyor.
Kesin bekliyoruz. Öyle bahane falan kabul etmiyoruz.
Evet.
Clubhouse'da her cuma saat 21'de bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar siz değer üretiyorsunuz ama bu değere ben nasıl katkıda bulunurum diye düşünüyorsanız bizim web sitesine adapte ettiğimiz bir Patreon butonu var. Patreon nedir? Aslında katkı sağlamak istediğiniz bağışlarınızı bize iletebileceğiniz aracı bir platform. Buradan bağışlarınızı bize iletebilirsiniz. Aynı zamanda podcast yayınlarımızın altına ya da YouTube'daki yayınlarımızın altına yorumlarınızı bırakıp bize dönüş sağlayabilirsiniz.
Desteklerinizi bekliyoruz her türlü. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. O zaman ne yapalım?
Hadi o zaman 4. sayıyı yapmaya gidelim.
Hadi bakalım, hoşça kalın.